Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel turna kuşlarını yapmaya çalışacağız. Yapımı oldukça basit. Bakın. Hadi yapmaya başlayalım. Bize bir tane kağıt lazım. İlla ki renkli olması gerekmiyor. Beyaz da olabilir. Siz nasıl tercih ederseniz üzerine süslemeler yapabilirsiniz. Renkli boyayabilirsiniz. Öncelikle kare yapıp etkinliğime başlıyorum. Bakın, kare bir kağıt yeterli. Üçgen katlıyorum. Tekrar üçgen yapıyorum. Tersini çeviriyorum. Tekrar diğer tarafta yaptığım işlemi yapıyorum. Ve bir kare elde etmiş oldum gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Kapalı kısım üst tarafta, açık kısım alt tarafta. Açık kısmın olduğu yerden hemen tekrar bir üçgen yapıyorum. Yanına bir tane daha. Böyle bir şekil elde ettim. Döndürüyorum. Aynı işlemi yine ağzı açık olan taraftan tekrarlıyorum. Tekrar. Bakın bu şekilde bir katlama yaptım. Bu uç kısmı içe katlıyorum ve iyice bastırıyorum. Açtım. Ve bu katladığım kısmı da açıyorum bakın. Şu kat izi bizim için önemli. Açıyorum. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Dikkat edin. Bakın bu şekilde şurada bir kat vardı. Bakın. Açtım. Bakın bu şekilde içe zaten kendiliğinden katlanacaktır.
Böyle bir katlama yaptık. Olduğu yerde döndürüyorum. Burada bir bakın üçgen var. Üçgeni tekrar katlıyorum. Açıyorum. Katlamış olduğum kulakları tekrar açıyorum. Açtım. Diğer tarafta yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Uçtan tuttum bakın. Açıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın şurada açtım. Bakın bir kayık oluşuyor. İçe katlıyorum. Katladım. Burayı da aynı şekilde. Evet, bakın böyle bir şekil oldu elimde. Alt kısım açık bakın gördüğünüz gibi. Şurayı alıp döndürüyorum. Bu alttaki kulağı alıp yukarıya kaldırıyorum. İkiye katlıyorum. Bunu buradan alıp çekiyorum. Bakın. Şu anda baş kısmını yapıyorum. Çektim. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa yapacağım. Bu tarafta kuyruk kısmı olacak. Burayı döndürüyorum. Alttaki büyük üçgen parçayı içine kıvırdım. Çeviriyorum. Ve bu içeri saklanmış olan kuyruğumu alıp çekiyorum. Bakın böyle bir kral tacı oluşmuş oldu. Şimdi şuraya bir baş yapmam gerekiyor. Turnamın başını yapacağım. Şu kısmı içe katlıyorum. Bakın küçük bir üçgen yaptım. Şöyle göstereyim.
Katladım. Ve buradan çekiyorum. Masaya koyarak yapacağım. Bakın, katladım. Burayı üçgen. Bu şekilde saklandı. Şimdi uç tarafından tutup öne doğru çekiyorum. Ve gagasını oluşturuyorum. Katladık. İçeriye sakladık. Sonra uç kısmından ileriye çekiyorum. Baş kısmını bakın. İsterseniz buralara göz de yapabilirsiniz. Bu kısımlar kanatlar. Kanatları şimdi alıyorum. Katlıyorum. Tekrar diğer tarafa aynı işlemi uyguluyorum. İsterseniz bu şekilde biraz kavis verebilirsiniz. Bir turna kuşu bu şekilde tamamlanmış oldu. Bakın kuyruğu var. Bakın. Oynatabilirsiniz. Evet, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Birkaç çalışmadan sonra siz de yapabilirsiniz. Şimdiden size kolay gelsin. İyi günler diliyorum.